Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Elif, Lam, Ra. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Şüphesiz ki biz onu anlayasınız diye Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Biz bu Kur'an'ı sana vahyetmekle sana kıssaların en güzelini anlatıyoruz. Elbette sen ondan önce bunlardan habersiz olanlardan idin. Bir zaman Yusuf babasına, ey babacığım, doğrusu ben rüyamda 11 yıldızla güneşi ve ayı gördüm. Hem gördüm ki onlar bana secde etmektedirler demişti. Babası Yakup ise dedi ki, ey oğulcum, rüyanı kardeşlerine anlatma. Sonra sana haset ederler ve bir hile olarak tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insan için apaçık bir düşmandır. Böylece Rabbin seni seçecek, sana rüyaların tabirini öğretecek ve daha önce ataların İbrahim ve İshak'a tamamladığı gibi sana ve Yakup ailesine de nimetini tamamlayacaktır. Şüphesiz ki Rabbin alim, hakkıyla bilendir, hakim, her şeyi hikmetli olandır. Andolsun Yusuf ve kardeşlerinin kıssasından soranlar için çok büyük ibretler vardır. O zaman kardeşleri demişlerdi ki, gerçekten Yusuf ve öz kardeşi Bünyamin babamıza bizden daha sevgilidir. Halbuki biz birbirine sıkı sıkıya bağlı bir topluluğuz. Faydamız daha çoktur. Muhakkak ki babamız apaçık bir hata içindedir. İşlerinden biri dedi ki, Yusuf'u öldürün veya onu bir yere bırakın. Babanızın teveccühü yalnız size kalsın. Ondan sonra tövbe eder de salih kimseler topluluğu olursunuz. İşlerinden söz sahibi olan biri Yahuda ise Yusuf'u öldürmeyin. Onu kuyunun dibine bırakın da gecenin kafilenin bir geçen kafilenin biri onu bulup alsın. Eğer gerçekten ona bir şey yapacak kimseler iseniz bari böyle yapın dedi. Dediler ki, ey babamız, sana ne oldu ki Yusuf hakkında bize güvenmiyorsun? Halbuki doğrusu biz elbette onun iyiliğini isteyenleriz. Yani onu bizimle beraber gönder, bol bol yesin, içsin, oynasın. Şüphe yok ki biz onu gerçekten muhafaza edicileriz. Yakup dedi ki, onu götürmeniz beni hakikaten üzer. Çünkü siz ondan habersiz kimselerken onu kurdun yemesinden korkarım. Onlar, yemin olsun ki biz birbirine bağlı bir cemaat olduğumuz halde eğer onu kurt yerse o takdirde şüphesiz ki biz elbette hüsrana uğrayanlar oluruz dediler. Nihayet kardeşleri de onu götürüp kendisini kuyunun dibine bırakmaya hep beraber karar verdiklerinde ona eziyet ettiler de biz ona şanım hakkı için bu işlerini onlar hiç farkında olmadıkları bir sırada kendine haber vereceksin diye vahyettik.
Derken yatsı vakti ağlayarak babalarına geldiler. Dediler ki ey babamız, doğrusu biz gittik, yarış ediyorduk. Yusuf'u da eşyamızın yanında bırakmıştık. Bir de baktık ki onu kurt yemiş. Şimdi biz ne kadar doğru söyleyen kimseler olsak da sen bize inanıcı değilsin. Ve Yusuf'un gömleğinin üzerinde yalan bir kan getirdiler. Yusuf'un hayatta olduğunu peygamberlik feraseti anlayan Yakup dedi ki, hayır, nefisiniz sizi aldatıp kötü bir işe sürüklemiş. Artık bana düşen güzel bir sabırdır. Çünkü sizin anlattıklarınıza karşı kendisine yardım istenecek olan ancak Allah'tır. Derken Mısır'a gelen bir kafile gelip sucularını kuyuya gönderdiler. O da kovasını saldı. Aşağıdaki Yusuf'u gördü ve hey müjde, bu bir erkek çocuk dedi. Onu bir ticaret malı olarak sakladılar. Halbuki Allah onların ne yapacaklarını hakkıyla bilendir. Onu az bir fiyata birkaç dirheme sattılar. Zaten onlar onun hakkında rağbetsiz, ona değer vermeyen kimselerden idiler. Onu satın alan Mısırlı vezir ise karısına onun makamını şerefli tut, ona iyi bak, olur ki bize faydası dokunur veya onu evlat ediniriz dedi. Böylece Yusuf'u o yerde Mısır'da yerleştirdik ki adaletle hükmetsin, bir de ona rüyaların tabirini öğretelim diye böyle yaptık. Allah ise emrinde gayiptir, dediği her şeyi yapar fakat insanların çoğu bilmezler. Nihayet Yusuf'un gücü kemale erince biz ona hikmet ve ilim verdik. İşte iyilik edenleri böyle mükafatlandırırız. Ve o evinde kaldığı hanım onun nefsinden murat almak istedi de kapıları iyice kilitledi ve haydi gel dedi. Yusuf dedi ki Allah'a sığınırım. Şüphesiz ki o kocan benim efendimdir. Benim mevkimi hep güzel tuttu. Şu muhakkak ki zalimler kurtuluş ermezler. Buna rağmen gerçekten kadın ona meyletmişti ve Rabbinin delilini görmeseydi o da ona meyletmişti. İşte biz kötülüğü ve fuhşu ondan uzaklaştıralım diye böyle delilimizi göstermiş olduğu muhakkak ki o ihlasa erdirmiş kullarımızdandı. Nihayet Yusuf önde ikisi de kapıya doğru koşuştular. Kadın onun gömleğini arkadan yırttı ve derken kapının yanında kadının beyi ile karşılaştılar. Kadın hemen senin ailene kötülük etmek isteyenin cezası zindana atılmak veya elemli bir azaptan başka ne olabilir dedi. Yusuf o kendisi benim nefsimden murat almak istedi dedi. Onun o kadının akrabasından bir şahit ise şöyle şahitlik etti. Eğer onun Yusuf'un gömleği önden yırtılmışsa o halde kadın doğru söylemiştir. O Yusuf ise yalan söyleyenlerdir. Yok, onun Yusuf'un gömleği arkadan yırtılmışsa o halde kadın yalan söylemiştir. O Yusuf ise doğru söyleyenlerdendir. Bunun üzerine onun beyi Yusuf'un gömleğinin arkadan yırtılmış olduğunu görünce kadına doğrusu bu sizin tuzağınızdır. Gerçekten sizin tuzağınız büyüktür dedi. Sonra şöyle dedi. Yusuf sen bundan vazgeç. Bunu kimseye anlatma. Ey kadın sen de günahın için mağfiret dile. Çünkü sen günahkarlardan oldun.
Şehirdeki bir takım kadınlar ise dedi ki, vezirin karısı delikanlısının nefsinden murat almak istiyormuş. Doğrusu ona duyduğu aşk kalbine işlemiş. Muhakkak biz ona apaçık bir sapık içinde görüyoruz. Sonunda o kadın onların gizli dedikodularını işitince kendine haber gönderdi ve onlar için yaslanacak bir yer yastıklar ve bir sofra hazırladı. Her birine ise birer keskin bıçak verdi ve meyveleri soymaya başladıklarında Yusuf'a karşına çık dedi. Bunun üzerine kadınlar onu Yusuf'u görünce eşsiz güzelliğine ve faziletine meftun olarak onu pek yüce gördüler de hayranlıklarından farkına bile varmadan ellerini kestiler. Ve haşa Allah için bu bir insan değildir. Bu ancak çok şerefli bir melektir dediler. O kadın dedi ki işte hakkında beni kınadığınız kimse budur. Yemin olsun ki ben onun nefsinden murat almak istedim de o iffetini muhafaza etti ve beni reddetti. Yine yemin olsun ki eğer ona emrettiğimi yapmazsa mutlaka zindana atılacak ve mutlaka küçük düşenlerden olacaktır. Yusuf dedi ki, Rabbim zindan bana bunların beni kendisine davet ettikleri şeyden daha sevimlidir. Eğer onların tuzaklarını benden def etmezsen onlara meyleder ve cahillerden olurum. Bunun üzerine Rabbi onun duasını kabul etti de o kadınların tuzaklarını ondan def etti. Şüphesiz Semi, hakkıyla işiten, alim, her şeyi bilen ancak O'dur. Sonra Yusuf'un suçsuzluğuna dair o delilleri görmelerinin ardından yine de onu bir müddet zindana atmaları, böylelikle gözden uzak tutmaları kanaati kendilerine uygun göründü. Onunla beraber zindana iki de genç girmişti. Onlardan biri, doğrusu ben rüyamda kendimi görüyorum ki üzüm sıkıyorum dedi. Diğeri de, doğrusu ben de rüyamda kendimi görüyorum ki başımın üstünde bir ekmek taşıyorum. Kuşlar ondan yiyor dedi. Bunlar bize bunun tabirini haber ver çünkü biz seni iyilik edenlerden görüyoruz dediler. Yusuf şöyle dedi. Kendisi de rızıklanacağınız hiçbir yemek size gelmez ki daha o gelmeden onun tevilini, mahiyetini size haber vermiş olmayayım. Bunlar Rabbimin bana öğrettiklerindendir. Şüphesiz ki ben Allah'a iman etmeyen ve kendileri gerçekten ahireti inkar eden kimseler olan bir kavmin dinini terk ettim. Çünkü ben atalarım İbrahim, İshak ve Yakup'un dinine tabi oldum. Allah'a herhangi bir şeyi ortak koşmamız bizim için asla caiz olmaz. Bu bize ve insanlara Allah'ın bir lütfudur. Fakat insanların çoğu şükretmezler. Ey zindan arkadaşlarım! Ayrı ayrı olan birçok ilahlar mı hayırlıdır? Yoksa vahid bir olan, kahhar, her diyeni hakaret etmeye muktedir olan Allah'ı mı? Onu bırakıp tapmakta olduklarınız sizin ve atalarınızın onlara taktığı bir takım isimlerden başka bir şey değildir. Allah onların hakkında hiçbir delil indirmemiştir. Hüküm ancak Allah'ındır. O size kendisinden başkasına ibadet etmemenizi emretmiştir. İşte doğrusu din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler.
Ey zindan arkadaşlarım! Rüyanıza gelince biriniz yine efendisine şarap sunacak ve diğeri ise asılacak da kuşlar onun başından yiyecek. İşte hakkında fetva istediğiniz iş bu şekilde hükme bağlanmıştır. Ve Yusuf doğrusu işlerinden kurtulacak olanın o olduğunu zannettiği kimseye efendinin yanında beni an. Umulur ki beni bu durumdan kurtarır dedi. Fakat şeytan ona efendisine anmayı unutturdu da Yusuf senelerce zindanda kaldı. Nihayet bir gün hükümdar dedi ki, doğrusu ben rüyamda 7 semiz ineği, 7 zayıf ineğin yediğini ve 7 başak ile bir o kadar da diğer kuru başakları gördüm. Ey ileri gelenler, eğer rüya tabir ediyorsanız bana bu rüyamı açıklayın. Dediler ki bunlar karmakarışık rüyalardır. Biz ise rüyaların tabirini bilen kimseler değiliz. Bunun üzerine zindandaki iki kişiden kurtulmuş olanı nice zaman sonra Yusuf hatırladı, dedi ki ben size onun tabirini haber veririm, hemen beni zindana gönderin. Zindana gelince dedi ki Yusuf, ey doğru sözlü kişi, rüyada 7 zayıf ineğin 7 semiz ineği yediğini ve 7 başak ile bir o kadar da diğer kuru başakları görmeyi bize açıkla. Umulur ki saraydaki insanlara dönerim de senin kadrini bilirler. Yusuf dedi ki adetiniz üzere 7 sene ekin ekersiniz. Sonra biçtiklerinizden yiyeceğiniz az bir miktarın dışındakileri başağında bırakın. Sonra bunu bu 7 bolluk yılının ardından 7 şiddetli kıtlık yılı gelecek ki tohumluk için bir sonraki seneye saklayacağınız az bir miktar hariç onlar için o kurak yıllara hazırlık olmak üzere önceden biriktirmekte olduklarınızı yiyecek, bitirecek. Daha sonra bunun ardından da bir yıl gelecek ki onda insanlar bol yağmura kavuşturulacak ve onda o yılda insanlar meyveleri ve hayvanları bol bol sıkıp sağacaklar. Elçi bu tabiri anlatınca bunun üzerine hükümdar onu bana getirin dedi. Nihayet elçi kendisine gelince Yusuf hakkındaki ithamı gidermek için bu davete hemen icabet etmedi ve ona şöyle dedi. Efendim dön de ona sor. Ellerini kesen o kadınların maksadı neymiş? Şüphesiz ki Rabbim onların hilesini hakkıyla bilendir. Mısır hükümdarı o kadınlara Yusuf'un nefsinden murat almak istediğiniz zaman zorunuz neydi dedi. Onlar haşa Allah için biz onun hakkında hiçbir kötülük bilmiş değiliz dediler. Vezirin karısı da dedi ki şimdi hak ortaya çıktı. Onun nefsinden asıl ben murat almak istemiştim ve şüphesiz o gerçekten doğru söyleyenlerdendir. Yusuf dedi ki bu iftiranın anlaşılmasını talepten maksadım gerçekten benim kendisine gıyabında hainlik etmediğimi ve hainlerin tuzağını kesinlikle Allah'ın muvaffakiyetine erdirmeyeceğini sizlerin de vezirin de bilmesi içindir. Yusuf dedi ki halbuki ben nefsimi temize çıkarmıyorum. Muhakkak ki nefis daima kötülüğü emredicidir. Ancak Rabbim merhamet ettiği, koruduğu kimse müstesna. Şüphesiz Rabbim gafur, çok bağışlayandır, Rahim, çok merhamet edendir.
Hükümdar ise onu bana getirin, kendime has müşavir yapayım dedi. Sonra onunla konuşunca doğrusu sen bugün bizim yanımızda makam sahibi emin bir kimsesin dedi. Yusuf beni memleketin hazinenin başına getir. Çünkü ben iyi muhafaza eden, idaresini iyi bilen bir kimseyim dedi. İşte böylece Yusuf'a o yerde Mısır'da imkan ve kudret verdik. Oradan dilediği yerde oturuyordu. Rahmetimizi dilediğimiz kimseye nasip ederiz ve iyilik edenlerin mükafatını zayi etmeyiz. Ahiret mükafatı ise iman edip günahlarından sakınmakta olanlar için elbette daha hayırlıdır. Derken o kıtlık yıllarında Yusuf'un kardeşleri de gelip onun huzuruna girdiler. Yusuf derhal onları tanıdı. Halbuki onlar onu o mevkide tanıyabilecek kimseler değillerdi. Sonunda Yusuf onların yüklerini hazırlayınca dedi ki, bana babanızdan bir erkek kardeşiniz Bünyamin'i de getirin, görmüyor musunuz? Doğrusu ben ölçeği adam başına tam olarak veriyorum. Ve kardeşinizin payını da vermekle ben misafirperverlerin en hayırlısıyım. Buna rağmen bir daha geldiğinizde onu bana getirmezseniz artık benim yanımda size ölçekle verecek bir şey yok ve bana yaklaşmayın. Dediler ki ona babasından müsaade almaya çalışacağız. Ve doğrusu biz bunu gerçekten yapacak olan kimseleriz. Yusuf genç uşaklarına da dedi ki verdikleri sermayelerini yüklerin içine koyun. Umulur ki onlar ailelerine döndükleri zaman bunu anlarlar da belki geri gelirler. Nihayet babalarına döndüklerinde dediler ki ey babamız, kardeşimiz bizimle göndermeni takdirde bizden ölçek men edildi. Bu yüzden kardeşimizi bizimle beraber gönder ki ölçek ile verilen zahiri alalım. Artık şüphesiz biz onu gerçekten muhafaza edici kimseleriz. Babaları Yakup dedi ki onun hakkında size hiçbir inanır mıyım? İlla ki daha evvel kardeşi Yusuf hakkında size güvendiğim gibi ola. O vakit itimadımı boşa çıkardınız. Fakat bilirim ki siz de siz değil, en hayırlı koruyucu Allah'tır ve o merhamet edenlerin en merhametlisidir. Derken eşyalarını açtıklarında götürdükleri sermayelerini kendilerine geri verilmiş buldular. Dediler ki ey babamız, daha ne istiyoruz? İşte sermayemiz bize geri verilmiş. Yine ailemize yiyecek getiririz, kardeşimizi de muhafaza ederiz. Hem bir deve yükü fazla alırız. Bu böyle çömert bir hükümdara göre az bir ölçektir. Bize yine verir. Babaları dedi ki etrafınızı kuşatılmadıkça öylesine çaresiz kalmanız müstesna, onu bana mutlaka getireceğinize dair Allah adına bana sağlam bir söz vermedikçe onu sizinle beraber asla göndermem. Ne zaman ki ona teminatlarını verdiler, o da Allah söylediklerimize vekildir dedi. Sonra dedi ki ey oğullarım, Mısır'a tek bir kapıdan girmeyin, ayrı ayrı kapılardan girin ki nazar değmesin. Bununla beraber Allah'tan gelecek hiçbir şeyi sizden def edemem. Hüküm ancak Allah'ındır. Ona tevekkül ettim. Tevekkül edenler de ancak ona güvenip dayansın.
Daha sonra babalarının kendilerine emrettiği şekilde ayrı ayrı kapılardan şehre girdiklerinde bu tedbir gerçekten Allah'tan gelecek hiçbir şeyi onlardan def edecek değildi. Ancak Yakup'un içinde bulunan tevekkülde o şeyin sebeplerine de riayet duyduğu ihtiyaç ki onu yerine getirmiş oldu. Ve şüphesiz ki o kendisine öğrettiğimizden dolayı elbette bir ilim sahibiydi. Fakat insanların çoğu bilmezler. Kardeşleri nihayet Yusuf'un huzuruna girdiklerinde kardeşini Bünyamin'i bağrına bastı. Muhakkak ki bilesin ki ben gerçekten senin kardeşinim. Artık onların bize yapmakta olduklarına üzülme dedi ve yapacaklarını kardeşine anlattı. Sonunda Yusuf onların yüklerini hazırlayınca su kabını kardeşinin Bünyamin'in yüküne koydu. Sonra bir tellal arkalarından ey kafile doğrusu siz gerçekten hırsız kimselersiniz diye seslendi. Yusuf'un kardeşleri onlara dönerek ne kaybettiniz dediler. Onlar dediler ki Melik'in su kabını kaybettik. Hem onu getirene bir deve yükü bahşiş var. Tellal ben de buna kefilim dedi. Yusuf'un kardeşleri Allah'a yemin olsun şüphesiz siz de bilmişsinizdir ki biz bu yerde Mısır'da fesat çıkarmak için gelmedik. Biz hırsız kimseler de değiliz dediler. O nida edenler eğer yalancılar iseniz o halde sizin şeriatınıza göre bunun cezası nedir? Hükmünüzü siz verin dediler. Onlar da bunun cezası su kabı kimin yükünde bulunursa işte o kişinin köle olarak alıkonulması onun cezasıdır. O zalimleri böyle cezalandırırız dediler. Bunun üzerine Yusuf su kabını aramak üzere kardeşinin yükünden önce onların yüklerini başladı. En sonra onun kardeşinin yükünden çıkardı. İşte Yusuf'a böyle bir çare öğrettik. Yoksa Melik'in kanununa göre Yusuf kardeşini alıkoyamayacaktı. Ancak Allah'ın dilemesi müstesna. Biz kimi dilersek derecelerle yükseltiriz. Her ilim sahibinin üstünde bir bilen vardır. Yusuf'un kardeşleri dediler ki eğer o çaldıysa doğrusu daha önce onun bir kardeşi de çalmıştı. O vakit Yusuf bunu içine attı ve onlara bunu belli etmedi. İçinden siz daha kötü durumdasınız. Halbuki Allah ne anlatıyorsanız en iyi bilendir dedi. Dediler ki ey Aziz, gerçekten onun çok yaşlı bir babası var. Onu bizden çok sever. Bunun için onun yerine birimizi alıkoy. Şüphe yok ki biz seni iyilik edenlerden görüyoruz. Yusuf, eşyamızı yanında bulunduğumuz kimseden başkasını almaktan Allah'a sığınırız. O takdirde şüphesiz ki biz gerçekten zalimlerden oluruz dedi. Artık ondan ümitlerini kesince fısıldaşarak bir kenara çekildiler. Büyükleri dedi ki doğrusu babanızın sizden Allah adına sağlam söz aldığını, daha önce de Yusuf hakkında işlediğiniz kusuru bilmediniz mi? Artık babam bana izin verinceye veya Allah hakkımda hüküm verinceye kadar bu yerden asla ayrılmayacağım. O ise hüküm verenlerin en hayırlısıdır.
Siz babanıza dönün de, ey babamız, gerçekten oğlum Bünyamin hırsızlık etti. Halbuki biz ancak bildiğimize şahitlik ettik. Gaybın muhafızları da değiliz. Sana söz verirken Bünyamin'in hırsızlık edeceğini bilemedik deyin. Hem istersen içinde bulunduğumuz şehre, oranın ahalisine ve beraberinde geldiğimiz kervana sor. Çünkü şüphesiz biz bu işte elbette doğru söyleyen kimseleriz deyin. Döndüklerinde babaları dedi ki, hayır, nefisiniz sizi aldatıp böyle bir işe sürüklemiş. Artık bana düşen güzel bir sabır etmektir. Umur ki Allah onları, Yusuf'u, Bünyamin'i ve orada kalan diğer ağabeyini hep birlikte bana getirir. Şüphesiz ki Alim her şeyi bilen, Hakim her şey hikmeti olan ancak odur. Artık onlardan yüz çevirdi ve ah Yusuf'um ah dedi. Ta kederden iki gözüne ak düştü. Öyle ki kederini içinde tutup yutkunan bir kimse oldu. Evlatları Allah'a yemin olsun ki sen dermansız bir hastalığa tutuncaya veya helake uğrayan kimseler oluncaya kadar Yusuf'un anıp durmaktan geri kalmayacaksın dediler. Yakup dedi ki ben gam ve kederimi ancak Allah'a şikayet ediyorum. Çünkü Allah tarafından sizin bilemeyeceğiniz şeyleri biliyorum. Ey oğullarım, haydi gidin de Yusuf'la kardeşinden bir haber araştırın. Hem Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü kafirler toplumdan başkası Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez. Bunun üzerine kardeşleri tekrar Mısır'a gelip Yusuf'un huzuruna girdiklerinde dediler ki, ey Aziz, bize ve ailemize zaruret, kıtlık ve açlık dokundu ve pek ehemmiyetsiz bir sermaye ile geldik. Sen yine de bize ölçeği tam olarak ver ve bize ayrıca bağışta bulun. Bize fazladan erzak ver ve kardeşimiz Bünyamin'i bize lütfet. Muhakkak Allah sadaka verenleri mükafatlandırır. Yusuf dedi ki, siz cahil kimseler iken Yusuf'a ve kardeşine neler yaptığınızı bildiniz mi? Onlar, yoksa sen gerçekten sen Yusuf musun dediler. O da evet ben Yusuf'um, bu da kardeşim. Şüphesiz Allah bize lütufta bulundu. Doğrusu şu ki kim Allah'tan sakınır ve sabrederse artık şüphesiz Allah iyilik edenlerin mükafatını zayi etmez dedi. Kardeşleri Allah'a yemin olsun muhakkak ki Allah seni bize üstün kıldı. Halbuki şüphesiz biz elbette hata eden kimseler olmuştuk dediler. Yusuf dedi ki bugün benim tarafımdan size bir kınama, bir başa kalkma yok. Allah sizi affetsin. Çünkü o merhamet edenlerin en merhametlisidir. Benim bu gömleğimi götürün de onun babamın yüzüne koyun. Ta gözleri görür hale gelsin ve bütün aileniz birlikte bana getirin.
Böyle kervan Mısır'dan ayrılınca babaları, doğrusu ben gerçekten Yusuf'un kokusunu duyuyorum. Eğer bana bunaklık isnat etmeseydiniz beni tasdik ederdiniz dedi. Onlar Allah'a yemin olsun ki şüphesiz sen hala eski yanlışlığındasın dediler. Nihayet müjdeci gelip de onu, o gömleği Yakup'un yüzüne koyunca hemen gözleri görür hale geldi. Size bilemeyeceğiniz şeyleri Allah tarafından şüphesiz ki ben biliyorum demedim mi dedi. Oğulları, ey babamız, bizim için de Allah'tan günahlarımızı mağfiret ile, biz gerçekten hata eden kimseler idik dediler. Yakup, sizin için Rabbimden daha sonra seher vakti mağfiret dileyeceğim. Şüphesiz ki Gafur, çok bağışlayan, Rahim, çok merhamet eden ancak O'dur dedi. Nihayet hep beraber Mısır'a gidip Yusuf'un yanına girdikleri zaman onları şehrin dışında karşılayan Yusuf ana babasını bağrına bastı ve buyurun inşallah güven içinde kimse olarak Mısır'a girin dedi. Böylece sarayına geldiklerinde ana babasını kendi tahtının üstüne çıkarttı ve derken hepsi onun Yusuf'un için secde ediciler olarak secdeye kapandılar. Yusuf dedi ki ey babacığım, işte bu evvelki rüyamın tabiridir. Doğrusu Rabbim onu gerçek kıldı. Hem şüphesiz bana ihsanda bulundu. Çünkü beni zindandan çıkardı. Ve şeytan benimle kardeşlerim arasını bozduktan sonra sizi çölden getirdi. Muhakkak ki Rabbim ne derse çok hoş tedbir edendir. Şüphesiz ki alim, hakkıyla bilendir. Hakim, her şey hikmetli olan ancak odur. Rabbim bana mülkünden bir nasip verdin ve bana rüyaların tabirinden bir ilim öğrettin. Ey gökte ve yeri hakkıyla yaratan, sen dünyada da ahirette benim velimsin. Gerçek dostumsun. Canımı Müslüman olarak al ve beni salih kimseler arasına kat. Habibim ya Muhammed, işte bu anlatılanlar gayb haberlerindendir ki onu sana vahyediyoruz. Yoksa onlar Yusuf'un kardeşleri hile yaparak işlerine karar vermek üzere toplandıkları zaman onların yanına değildin. Sen ne kadar hırs göstersen de yine insanların çoğu iman edecek kimseler değildirler. Halbuki sen buna, bu Kur'an'ı tebliğ vazifene karşı onlardan bir ücret istemiyorsun. O Kur'an bütün alemlere ancak bir nasihattır. Hem göklerde ve yerde nice deliller vardır ki onlar ibret almadan bunlardan yüz çevirici kimseler olarak üzerlerinden geçip giderler. Halbuki onların çoğu ancak müşrik kimseler olarak Allah'a iman ederler, hem inanırlar hem de şirk koşarlar. Ya onlar Allah'ın azabından kuşatıcı bir musibetin kendine gelmesinden veya onlar farkında değillerken kıyametin ansızın kendine gelivermesinden emin mi oldular? Habibim ya Muhammed de ki işte benim yolum budur. Ben sizi bir basiret açıkça olan bir delil üzere Allah'a davet ediyorum. Ben de bana tabi olanlara da ve Allah'ın tenzih ederim. Çünkü ben sizin gibi müşriklerden değilim. Ey Resulüm, senden önce de bedevilerden ve kadınlardan değil, şehirlerin halkından kendine vahyettiğimiz bir takım erkeklerden başkasını bir meleği peygamber olarak göndermedik.
O müşrikler yeryüzünde hiç dolaşmadılar mı ki kendilerinden öncekilerin akıbeti nasıl olmuş baksınlar. Ahiret yurdu ise günahlardan sakınanlar için elbette daha hayırlıdır. Hala akıl erdirmeyecek misiniz? Nihayet peygamberler o kavimlerin imana gelmelerinden ümitlerini kestiği vakit ve o kavimler de gerçekten onların o peygamberlerin yalancı çıkardıklarını zannettikleri bir sırada kendilerine yardımımız geldi de dilediğimiz kimseler o azaptan kurtarıldı. Halbuki günahkarlar topluluğundan azabımız geri çevrilmez. Muhakkak ki onların kıssalarında selim akıl sahipleri için birer ibret vardır. Bu Kur'an uydurulacak bir söz değildir. Fakat kendinden önce gelen kitaplarını tasdiki, her şeyin açıklaması ve iman edecek bir topluluk için bir hidayet ve bir rahmettir.